Bomb has been located.
Ya şuranın arkasında ya. Çok iyisin Davut.
Fucking cigar.
Ya ben giriyorum Davut.
Cigar.
One op four remaining.
Geri kor, geri kor.
Op four.
Orada da kamera yok. Ha.
fifteen seconds.
Zamana Davut, zamana. Sana gelecek o, kapıya bak.
Op four has located a bomb. Op four, last operator standing.
O difüz düştü. Hadi bakayım.
Op four eliminated. Mission successful.
Adam peşin satan gibi götünü başını böyle rahat rahat ya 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 oynadı. Şuraya bak. Ek abi, ben seni reportluyorum.
Bir yerden ses geliyor.
Nighty. Nighty. Davut Nighty'de. Çok iyisin. Get up, get up. Abi Amaru girdi girdi. Duydum sesini. Bizim adamlar duymuyor ya.
Bunlar kötüdür. Dur geç.
Abi ne olacak bu benim pingim ya.
Bir kişi daha var merdivenlerde.
Ya anne yetmedi mi ya? Yetmedi mi?
Stairs. Engin sol stairs'inde.
Davut senin olduğun yerden geldi Davut. Adam merdivenin üstünde Davutçum.
Sana diyorum değil mi merdivenin üstünde?
Been exposed.
Blackbird was inside.
Gördün? Profile çıksana oğlum, köşede adam. Legend one more ninety. ninety de Davut. Arkanda Davut.
Op four, last stop standing.
Okay, vault, vault, vault. Uh, rook left side.
Koridor e, defuse.
Ash hallway.
Koridor defuse.
Şşt, şşt, sus, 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 sus.
Op four located a bomb. Protect it.
Ses almaya çalışıyorum.
Op four eliminated.
Friendly, last operator standing. fifteen seconds remaining. ten seconds.
Nice. Who is that? Army. Vigil here guys. Injure mu oldu?
Evet. Çıkın lan oradan, çıkın. Engin ikinci injur.
Bende Davut, bende, bende. Davut bende, amına koyayım. Ceylan da, Ceylan da.
Tamam, iki kişi aldım. Balkoni.
One, one a sandwich, one a sandwich.
Sandviçte var.
One's hallway.
Oğlum adam girdi ya lan.
Ya sen ne iş? Sikeceğim ama ana avrat küfür edeceğim şimdi ya.
Oğlum bende ping var ya.
Alper kaç oradan, defuse düştü Alper'in orada.
Öleceğim ki.
Hiç gerek yok Davut. Sende zaten orası.
Buradan geliyor dörtten. dört numara geliyor.
Davut aynı yerden pikleyecek ve yiyeceksin Davut.
Solda Davut. Sa Soluna bak Davut. Orada kamera var.
Ananı sikim, kör oldum ya.
Down to fifteen seconds.
İçeride diğer drone var abi. Girerse söyleriz.
ten seconds left.
Two here.
Op four, last stop standing.
Side.
Şeyin orada içeride. Defuse arkası.
Friendly.
Orada Legion Trap'i vardı. Vur onu. Legion Trap'ini vur.
Down to one friendly. Down to fifteen seconds. Op four, last operator standing. Op four eliminated.
Siktir neler sizi.
Mission successful.
Aa aşağı pencere, aşağı pencere, aşağı pencere.
Bomb has been located.
Aşağı pencereden vurdu, aşağı pencereden vurdu. Davut buradan çıkacak Davut. Çok iyisin lan kaltak.
Bir şey diyeceğim. Değişik bir yerden girip de almamız.
One op four remaining.
Blue'dan gitti ya.
You have located a
Öldürdüm abi.
Blue'da mı adam?
bomb.
Davut solun gözüküyor kanka.
One friendly.
Davut değil mi burada lan?
C four ready.
<laughs> One minute.
Setting up a sequential breach.
No time to waste.
Ananı sikeyim, içerisi boştu ya.
Loading new mag.
Alper solda solda. Aynen orada. Jäger. Jäger öldü kanka. Sağda.
Sequential breach activated.
Solda oldu aynen aynen.
Ne yapıyor lan?
Op four last stop standing.
İyi. Plating plating.
Yanımda lan.
Defuser is active, protected at all costs.
Davut senin orada.
Main geldi. Main geldi.
Davut çık onun üstüne. Alper ayak tara Alper.
Girdi. Arıyor. Canı var.
Oğlum nasıl ölmedi o ya?
Friendly, last operator standing.
Ananı sikeyim ya, korktum.
Clutch your kick.
Patır patır döküldü abi.
Behind, mas behind table, behind table. Ne oluyor? Kendi drone'unu vurdu.
Four last We have been eliminated.
Oğlum o benim lan oynayan mal diyor amına ya. Kundi misin nesin ya? Gayet de iyi oynadım bence. Alper o adamı vuruşu gördün mü? Kapıdan geçerken.
Evet. Evet evet.
Çok iyi değil miydi? Mal kendi drone'unu vurdu diyor. Manyak ya. Masada yattığını biliyorum.
Ben de.
Geçen de Hibana'yla defüzörü düşürdüm. Bir sayıyor Alper. Benim ama ses çıkarmıyorum biliyor musun?
Ama ses
Sayıyor sayıyor sayıyor. Sonra taba bakıp bakmış benim olduğumu.
Bandito.
Lan şerefsiz sen miydin diyor.
Bandito mojando.